Alo.
Evet, Kıvanç Bey'in mekanındayız.
Hocam ne haber? Sezgin abi geldi. Ömer var Keşane.
Kıvanç abi Beşiktaşlı ama Galatasaray'ı iki tane mi koymuş? Yo, bir tane. Ben de dedim hayır, Galatasaray iki tane koymuş. O gene Fenerbahçe'yi karıştırmışım Galatasaray'la. Bak adam adaletli. Fenerbahçe'ye 3 tane yıldız koymuş. Dördüncü yok. <laughs> Kanka kaç tane masa var?
Valla 9 tane var abi.
9 tane var. Müşteri gelse 9'u da aktif. Değil mi? Çalışıyor hepsi.
Evet.
Evet beyler, Fun City. Kokoreç de var. Kıvanç abiyi bulamadık. Kıvanç abi geldik yoktun. Kıvanç abi yok arkadaşlar. Bayağıdır ona geleceğiz geleceğiz ziyaret edeceğiz diyoruz. Devret diyorum, etmem diyor. Ben bu mekanı çok seviyorum. Şimdi kendi olmadığı için gezemiyorum. Normalde orada şu beyaz kapının arkasında bilardo masası falan da vardı daha önceden. Orada VIP bir oda falan da vardı. Maç izlemelik, film izlemelik. Onun haricinde daha boş kullanılmayan birkaç oda daha da vardı. Ama şu an durum nedir bilmiyorum. Artık yarın veya öbür gün gece geliriz, canlı yayını buradan yaparız Kıvanç abiyle. Çok kadraja girmeyi sevmiyor ama o zaman bakarız oraların durumuna. Kankacığım hayırlı işleri nasıl?
Eyvallah abi.
Hadi bakalım.
Sen kanalın ismi neydi abi?
Sezgin Cesur kanalının adı.
Sezgin Cesur.
Trollük yapma ha.
Yok yok.
Trollük yapma. Hadi hayırlı işler.
Eyvallah abi.
Olmadı gülüm. Keşan'a gidelim biz de, ne yapalım. Park yeri bulamadım bir de, bak nerelere koyduk arabayı Kıvanç abiyi ziyaret edelim diye. Arabanın yarısı dışarıda kaldı. Bak hele. Kızım sen üşüdüysen insene kuytu bir yere git ya. Ne işin var orada? Yolun ortasında durduk, Allah kahretmesin.
Biz arabayı ne zaman yıkayacağız abi ya? Yani böyle bir pislik var mı abi ya? Ana baksana lan, hepten kötü olmuş. Arabayı bıraktığım yerde herhalde ağaç vardı. Resim çizmişler boklarıyla resmen. Ay şarafsızlar. O neydi lan? Kıvanç abi, buradaki kalebodurun kırılmış abi. Üstüne bastım yanlışlıkla. Saatler daha 20. Tekirdağ merkezi konumundayız. Girişindeyiz ama ortalık mezarlık bahçesi. Mezarlığın bahçesi mi var lan? Boş vallahi boş. Araba trafiği de öyle çok bir yoğunluk yok. Kış ayındayız olacak o kadar da burası da Norveç değil ki abicim. Tekirdağ yani. Burasının kışı, Norveç'in yazı. Eyvah, her tarafımız anahtar. Bu ne anahtar bolluğu ya. Şunu bari bırakalım arabaya. Trollerin dediği kadar var abi. Gayrimenkul zengini gibi hissettim kendimi. Cebimde yarım kilo anahtar var. Hadi abi sen çık da biz de gidelim ya. Bir tur atalım. Arabayı da yıkamam lazım ama gece vakti. Şimdi araba yıkama videosu hiç hoş olmayacak. Artı üstüm başım da ıslanır benim şimdi ben. Beceremiyorum bu araba yıkama işlerini. Çok soğuk değil hava ama üşütmeyelim durduk yere. Ya millet ne hastası ya bu arabaların. Abi günde 3 kere siliyor arabayı. Ya ben arabayı alalı 5 sene oldu. Ben 5 senede 3 kere silmedim arabayı. İyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz onu da bilmiyorum da bir şeyin doğru olduğunu da savunmuyorum. Şimdi nereye gitsek, ne yapsak? Mustafa sana da selam olsun kardeşim. O kadar kızgın olmama rağmen az önce Mustafa'ların eve yakın burası. Az önce gene aradım Mustafa'yı, gene açmadı telefonu. Bak, o kadar kızgınım kırgınım, bir daha hayatta aramam dedim. Ha, o ararsa açarım, ben kindar bir adam değilim. Hayatta aramam dedim kardeşim, eve yakınım falan, çık dışarı bir göreyim diyecektim. Gene açmadı ya da telefonu. Biz bakalım şimdi abi. Kendimize bir yer bakalım. 2 dakika video çekeceğim dedim. Bütün trafik karıştı burada ya. Arkada mesela mı geldi önüme, dibime kadar girdi bu park ederken. Bizim de buraları geceli işlek. Sağ tarafta emniyet müdürlüğü var, karakol. Aslında tam buraya açacaksın abi tekeli. Polisler de tanıdık olur. Ceza kesmezler sana. Saat 10'dan sonra alkol satıyorsun diye. Zaten herkes dertli abi buraya. Kafası sağlam adam gelmiyor. Karakoldan çıkan tekel büfe.
Dur şu araba kullanmayı da unuttuk abi. Biz kazaya belaya getirmeyin bizi. Bir dakika abi, ben çıkıyorum. Canım benim. Ne taraftan gitsek ya? Çarşıya gidelim ya. Sahilde bir şey yok. Hop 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 hop. Lan nerelere yamuluyorsun kamera? Hiç hoş olmadı şimdi bu kameranın yaptığı ya. Ben ona ne güzel yer bulmuştum. Aa, şey de ötmeye başladı. Patla anasını satayım, patla da ben de rahatlayayım ya. Ama bir Şevket'e gitsek olurdu. O da kapatmış abi Yakutlar GSM. Abi hepiniz mi parayı buldunuz ya? Bu ne? Sabah 4'lere kadar boşuna beklemişik abi dükkancılıkta. Bunu ben burada çok güzel bir yere park ediyorum abi. El frenlerine güvenmediğim için. Oradan kendini salsa bile direğe vurur durur. Ama gene de orada bir taş bulalım bunun altına şimdi. Şu tripodumuzu şuraya koyalım. Unutturmayın la, bunu alalım, lazım olacak. Kilitledik mi biz kapıları? Kilitledik. Ha, taşı en son ben bırakmıştım zaten buraya. Tamam. Tekerine taş koyma muhabbeti böyle oluyor işte arkadaşlar. Memlekete esir aldınız Kamil abi. Her yerdesiniz ya. Nasıl yapacağız bu işleri? Piyasalar çok bozuk Kamil abi. El salla bakalım. En güzel seninki Kamil abi. Bu arabada şey var yalnız Kamil abi. Alarm var, öttürürsün alarmı. O hiç de kokmuyor maşallah. Bu benim kedi olmasın la, ben bir kedi bakıyordum evde. Sonra verdik onu buradan mahalleden birine de. Nazlı? Nazlı. Nazlı'ydı onun adı. Oğlum, oğlum benim aklımı çıkarttın lan hayvan herif. Hayvan eti yiyen, fare yiyen. Oh gözlere bak panter gibi, Allah belanı vermesin senin. Ben seni korkutacaktım, sen beni korkuttun ya lan. Tamam, bozma rahatını. Biz yataşın hissesini alamıyoruz, sen direkt yatağını almış. Bak keyfine koçum. Namık abi bak keyfine Namık abi, dik dik bakma ama. Namık abi bak rahatını bozacağım şimdi senin. Çok sert bakıyorsun. Tedirgin ettin beni. Oo, ağacın arkasından bakıyor. <laughs> Tamam Namık abi, gidiyorum ben. Ayşe sen ne arıyorsun burada? Ayşe nereye gidiyorsun Ayşe? Ayşe, Ayşe. Girdi araya Ayşe. Ayşe.
Nereye gittin la? Oğlum bunlar tarikat, bunlar çok tehlikeli ya. Baksana abi, bizimki ara sokağın arası, bir sürü duba yaptılar. Sanki Gazi Osman Paşa Caddesi burası. Ne abi bu dubalar? Ama benim beyzbol sopasının yerini tutar mı bu? Tutmaz. Asansör yok fakir apartmanı. Asansör çok güzel ama bizde yok. Evim evim güzel evim.